Sendelediğimiz zaman, tökezlediğimiz zaman bizi devirmek isteyen, diz çöktürmek isteyen içeride ve dışarıda hain çok. O nedenle güçlü olmamız gerekiyor. Önümüze tarih boyunca engeller çıkardılar. Bu engelleri aştık, çiğnedik, geçtik. Sanmayın ki bundan sonra dikensiz gül bahçesinde yaşayacağız. Yine zor olacak. Etrafımız ateş çemberi. Şu Suriye'deki yangını durdurmak için ne kadar çaba sarf ettiğimizi her platformda görüyorsunuz. Ama karşı karşıya kaldığımız sorun sadece Suriye değil. Terör belasından tutun da birçok tehditle karşı karşıyayız. Bugün Türkiye'nin büyümesinden rahatsız olanlar var. Doğuda batıda fark etmez. Yani burada hayal mahsuru şeyler söylemiyoruz. Dış politikayı yürütüyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Komplo teorilerinden hoşlanmam. Gerçekçi politikadan uzaklaşmayız. Ama gerçekleri görmemiz lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin çok daha büyük bir ülke olması lazım. Milletçe hak ettiğimiz noktaya gelmemiz lazım. Sorumluluklarımızın bilincindeyiz. Bugün sahip çıkmamız gereken aynı zamanda milli ve kutsal davalarımız var. Milli davalarımıza milletçe beraber çıkarken Kudüs gibi kutsal davalarımıza da biz olmazsak kimse sahip çıkmaz, bunu unutmayalım. İşte gördük son yıllarda. Amerika'dan, İsrail'den korkan ülkelerin, Müslüman ülkelerin yalpalamaya başladığını görüyoruz. Hatta Filistinlilere siz de sesinizi fazla çıkarmayın diye baskı yapan bazı ülkeler var. Müslüman ülkeden bahsediyorum, Amerika'dan bahsetmiyorum. Bunlar mı Kudüs'e sahip çıkacaklar? İşte gördük son yıllarda. Amerika'dan, İsrail'den korkan ülkelerin, Müslüman ülkelerin yalpalamaya başladığını görüyoruz. Hatta Filistinlilere siz de sesinizi fazla çıkarmayın diye baskı yapan bazı ülkeler var. Müslüman ülkeden bahsediyorum, Amerika'dan bahsetmiyorum. Bunlar mı Kudüs'e sahip çıkacaklar? Bunlar mı Kudüs'e sahip çıkacaklar? Son geçtiğimiz 2 yılda İslam zirvelerinde ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ABD ve İsrail'e karşı ezici çoğunlukla karar aldırırken bu ülkelerin korkaklığını gördük, ürkekliğini gördük.
Çünkü bunlar bağımsız değil. Ama biz bağımsız bir ülkeyiz. Kendi kararlarımızı kendimiz alıyoruz. Elbette tüm dünya ile entegre olmamız lazım. Dünyanın her yerinde var olmamız lazım. Şanlı bayrağımızı dünyanın her yerinde dalgalandırmamız lazım. O yüzden biz bir ve beraber olmamız lazım. İşte Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti Cumhur İttifakı çatısı altında gücünü bu yüzden birleştirdi. 17 yıldır tüm zorluklara rağmen ülkemiz çok büyüdü. Artık eski Türkiye yok. Çok şükür son 6 aydır yaşadığımız şu ekonomik saldırılar içinde bile istikrarımızı bozmadan bazı sıkıntılar olabilir. Yolumuza devam ediyoruz. Aldığımız tedbirlerin etkisini, faydasını gördük. Ve Türkiye tüm bu engellere rağmen çok büyüdü. Savunma sanayimiz büyüdü artık. Tüketimimizin, ihtiyacımızın %70'ini kendimiz üretiyoruz savunma sanayinde. İhraç ediyoruz artık. Ve ihracatta çok önemli bir ülke olduk. Türkiye'yi baştan sona ihya ettik. Ama bu geldiğimiz noktayla yetinmememiz lazım. Ne demeye çalışıyorum? Geleceğe yönelik hedeflerimiz var. Hayal mahsulü hedefler değil. Bakınız 2023 hedeflerimizin birçoğunu gerçekleştirdik. Şimdiden gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz. Ama sadece Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümüyle ilgili hedef koyarsak, yani daha ileriye vizyon koymazsak yine olduğumuz yerde aşağı yukarı sayarız. O yüzden bizim daha büyük hedeflerimiz var.